Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-okul notlarım videosunu çekiyorum. Bu videoyu ilk defa çekiyorum. Şu anda 6. sınıfım. Şimdi birlikte notlarıma bakacağız ama önce şu kapıyı kapatmam gerek. Çünkü ses gelmesin. Şimdi öncelikle sınavlarımın iyi geçtiğini düşünüyorum. Hatta bu yazılı haftam benim hayatımdaki en kötü yazılı haftam gibi bir şey. Çünkü ne bileyim yani öyleydi. Şunu kaldırmayı unutmuşum. Şimdi ekran kaydını başlatıyorum. Evet, e-okuluma girdik. Şeyim çok kötü, <laughs> profil fotoğrafım. Not bilgilerimden şimdi bakacağız. İlk önce bilişim Arapça var. Ben farklı bir okulda okuduğum için normal devlet okullarından Arapça dersi de görüyoruz. Arapçadan bütün sınavlarım ikinci dönemden bahsediyorum bu arada. İkinci dönemde hepsi 100. Zaten kolay oluyor sınavlar. Hepsi ezbere dayalı olduğu için, ezberim de iyi olduğu için ve hoca kelimeleri veriyor. Diyelim ki 40 kelime veriyor. 10 tanesini soruyor. 40 kelime de ezberlemek bence kolay. O yüzden 100 alıyorum yani. Bilişim teknoloji ders etkinlikte bu arada 100. Ve Arapça öğretmenimi çok seviyorum. Yani böyle çok sıkı bir şekilde şey yapmıyor. Bilişim teknolojileri ve yazılım sınavda biz bundan sınav olmadık. Bir tane oyun tasarladık. Ona göre puan aldık. 100. Ders etkinliğin ikincisi girilmemiş ama o da 100 yani. Evet, ders etkinliğim de 100. Din kültüründen de çok zor hazırlamadıkları için ikisi de 100. Fenden ilk sınavım 100. İlkinde 100 yani 90, 95, 96 falan bekliyordum. Ama 100 almışım. Bu beni mutlu etti. İkincisi 92. Orada da şeyi karıştırdım. Kulağın görevlerini karıştırdım. Bir de kulağın isimlerini karıştırdığım için o yüzden 92 aldım. Ders etkinlik 100. Görsel sanatlardan birinci sınav 100. İkinci sınav girilmemiş henüz ama 100 diye umuyorum. Ders etkinliklerimde 100. Kur'an-ı Kerim'den ikisi de hepsi 100 yani. Proje, ders etkinlik hepsi 100. Matematikten birinci sınavım 97. Orada da bir tane sıfır koymayı unuttuğum için ya da işlem hatasından mı ne, bir tane sıfır mı koymayı unutmuştum, öyle bir şeyden Hoca yarı puanını verdi. Zaten matematik dersi en sevdiğim ders. Sosyal de var tabii ki. Sosyalsiz olmuyor. Sosyalden hocadan kaynak çok sevmem ama matematikte hocamı çok seviyorum. Ders etkinliklerim 100, ikinci sınavımda 95. Şöyle ikinci sınavda da böyle biz işte aklımızda tutarak karşılaştırıyoruz cevaplarımızı. Sonra orada ben herkes hani sıfırlı falan yapmış. Ben gidip bambaşka bir şey yapmıştım. Ama bence mantıklı olan oydu. 95 o yüzden bir puan bir soru gitti. Bir soruda 5 puandı. Hepsi klasikti bu arada matematikte. İki tane mi ne soru vardı. Müzikten 100, bir tane 5 yok. Bir tane böyle hikaye yazmıştık. Ondan puan aldık galiba. Ders etkinliklerim de 100. Peygamberimiz Hayatı birinci sınav. Ders etkinliklerimin hepsi 100. Birinci sınav 100. İkinci sınav 92. Orada bazı sorularda karıştırmıştım. Aklımda daha değişik kaldığı için sınavda aklıma o geldi. Birinci dönemde de öyle olmuştu. Seçmeli Kur'an hepsi 100. Proje dahil ders etkinlik. Sosyal. Şimdi sosyalde en sevdiğim derslerden biri ama notlarım pek öyle değil. Birinci sınavdan 96. Birinci sınavdaki yanlışımı hatırlamıyorum ama 96 yani. İkinci sınav 90. İkinci sınavda iki tane soruyu yanlış yaptım. Bir tanesi işlemediğimiz konuydu. Hoca çalışın demişti. İşlemediğimiz, yani orayı çalışmamıştım. Çalışmadım değil, anlamadım. Anlamadığım için de yapamadım. Şimdi birazcık şöyle yapayım. Ay. Heh. Daha sonra ders etkinliklerden bir tanesi 95 gelmiş. Niye bilmiyorum inanın. Diğerleri 100. Projem de 100. Temel dini bilgilerden hepsi 100. Sınav, ders, etkinlik falan. Türkçeden birinci sınav 93. Onda gerçekten zorlanmıştım. Ve çoğunluk yanlış yapmıştı. Dersçi etkinlikten birincisi 100, ikincisi 95, üçüncü ne bilmiyorum ama o da 95. İkinci sınavında 90. Orada zamirler mi öyle bir şeyin yanlış yaptım. Ya o yüzden oldu. Yabancı dilim 100. İki sınavında 100. Bu kadardı. Ortalamam da 97. Zaten ekranda göreceksiniz. Bu kadar. Birinci dönem için ayrı bir video çekerim.
Evet, ekran kaydı. Eğer yani kötü geçti benim için bu sınav haftam. Daha doğrusu kötü geçti demeyeyim de yani 100 bekliyordum çoğu sınavımdan. Yani 100 istiyordum. Ama çoğunluğu 90'larda oldu. Ama çok şükür yani 90'ın altında notum yok. Bu beni mutlu ediyor. Ders etkinliklerinde niye öyle olduğunu bilmiyorum. Galiba not düşünce ders etkinlikler düşüyor. Bir de birkaç tane girilmeyen olduğu için şeyim de ortalamam da düşük. Mesela birkaç tane 100 puanım girilmediği için ortalamam da daha düşük oluyor. Büyük ihtimal 98 olacak ortalamam. O zaman böyle videoların gelmesini istiyorsanız ya da 7. sınıfta 1. dönem not ortalamamı çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. 30 like ya da like sayısı belirlemeyelim. 7. sınıfta yorumlara bekliyorum isteklerinizi. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.